Salgınla mücadelede önemli bir dönemden geçiyoruz hep birlikte. Vaka sayılarında e, dün itibariyle az da olsa bir düşüş var. Umarız artacak. Kısmi kapanmanın ilk sonucu bu. Ama yeterli mi? Elbette değil. Çok daha fazlasına ihtiyacımız var. En önemli silah aşı. Bununla ilgili de yeni gelişmeler var. Şimdiye kadar yapılan aşı sayısı yirmi milyon dozu geçti. Yani on milyondan fazla kişi aşılandı. Hedef Temmuz sonunda yirmi yaş üstündeki herkesin aşılanmış olması ve bugün aşılamayla ilgili de önemli bir adım daha atıldı. elli beş yaşın üstündekiler de aşılanmaya başlıyor. Onlar için de mücadele başladı. Bu mücadele sürerken bir de salgını fırsata dönüştürme çabası içinde olanlar var. Bazı özel hastaneler yasal olmamasına rağmen koronavirüs hastalarından ücret talep ediyor.
Yoğun bakımda yatmak gerek, yatması gereken bir arkadaşım vardı. Yani bayağı bir e, maliyeti yüksek oldu yani.
Özel hastaneler Covid hastalarından çok yüksek rakamlar talep ediyor. Bu yasal mı?
Ücret talep edemez.
Vallahi yüksek para alıyorlar.
Salgını fırsata çeviren bazı özel hastaneler vatandaşın cebine göz dikti. Covid on dokuz hastaları canının derdine düşmüşken bir de yüksek faturayla karşı karşıya kalıyor.
Hastanede özel sağlık sigortası karşıladığı halde onlar da kırk bin lira vermişler.
Ama genelde ücretler çok yüksek.
Gecelik yatış ücreti cep yakıyor. Öyle ki bazı özel hastanelerin gecelik fiyatı sekiz bin liradan başlıyor. Kimileri de dört gecelik tedavi paketi için on sekiz bin lira istiyor. Bunların dışında elli bin lira isteyen de var, yüz elli bin de. Yani kim ne tutturabilirse. Oysa tüm tedavi masrafı devlet tarafından ödeniyor.
Pandemi olgularına yönelik tanı ve tedavileri kapsamaktadır diyor yeni düzenleme. Bu şu anlama geliyor. Ücret söz konusu değil.
İstedikleri gibi oynuyorlar yani. Olay bu.
Özel hastane Covid tedavisi sonrasında yüksek bir fatura çıkardı ve siz bu faturayı ödediniz. İşte bundan sonrasında yapmanız gerekenler hastaneye bir dilekçe yazarak o rakamı hastaneden talep etmek.
Önce o sağlık kuruluşuna fatura bedelinin iadesi için başvursunlar ve bunu yazılı olarak yapsınlar.
Eğer olumsuz yanıt alırsanız da bu durumda yaklaşık on bir bin üç yüz otuz liraya kadar hakem heyetlerine başvurup o ödediğiniz rakamı alabilirsiniz.
on bir bin üç yüz otuz lira üzerinde ise de adliyelerdeki arabuluculara başvurabilirler. Arabuluculuklara ödenecek e, ücreti bile devlet karşılıyor.
Doktorlar da koronavirüse yakalanan hastaları uyarıyor. Tedavisi evde süren ve verilen ilaçları kullanmayanlar kendilerini bir anda yoğun bakımda bulabilir.
Özellikle erken dönemde kullanıldığı zaman hastalardaki viral yükü düşürmekten sorumludur.
Yoğun bakım yükünü azaltır mı bu ilacı kullananlar?
Ağır hastalarda erken dönemde evet.